Bugün neden buradan yapıyorum bu çekimi? İstediğim, yapmak istediğim şey Yunanistan'la da alakalı bazı şeyleri öğrenmeniz, Yunanistan'ı yakından tanımanız. Türk insanı Yunanistan'ı bilmiyor, tanımıyor. Bunun sonuçlarını da rakamlarda da görüyoruz. iki bin on üçten, iki bin on üçte başladı oturum izni işlemleri. Şimdiye kadar Golden Visa, oturum izni, yatırım yoluyla oturum izni alan Türklerin, Türk vatandaşlarının sayısı beş yüz kırk. on seneye böldüğümüz zaman elli dört. Ki başlangıçta büyük haber kuruluşları, Avrupalı büyük gazeteler çok büyük bir yaygara koparmıştı. Türkler, Türkler Türkiye'den kaçıyor. O dönem benim de bir röportajım çıktı. Tam olarak ne olduğunu anladıktan sonra Anadolu Ajansı'na gittim ve olayın aslında böyle olmadığını, çünkü ben görüyorum gelen insanlarla birebir ilişki içindeyiz. Gelen insanların çoğu inanın burada yaşamıyor. Zaten benim de oturum iznine yaklaşım tarzım oturum izni için gelin değil, yatırım için, kira geliri için, gelir için, para kazanmak için gelin. Çünkü emlak sektörü o zaman da çok fırsat, çok büyük fırsatlar içeriyordu. Şimdi de hala böyle büyük fırsatlar var. Şu anda Akropol'deyiz. Parthenon, Akropol, Parthenon Tapınağı, Akropol'ün tapınak kısmının girişindeyiz. Burası hep kalabalık. Covid öncesi buraya ziyaret için gelen insanların sayısı iki milyon. Şu anda o rakama ulaşmış değiliz. Ancak sürekli böyle biraz sonra sıranın nereye kadar gittiğini göstereceğim. Tapınak kısmı var, müze kısmı var. Bunları bir rehberden duymanız, öğrenmeniz sizin için de daha iyi olur. Buraya gelirseniz size tavsiyem cimrilik edip, cimrilik etmeyin. Bir rehber bulun. Bu rehber buradaki bütün her şeyi size anlatır. Çok bilgi var, çok tarihsel şey var. Madem buraya kadar geldiniz, hiç olmazsa tam bilgi almış olun. Bilmeden gördüğünüz zaman buranın ne kadar önemli, ne kadar büyük, ne kadar güzel bir yer olduğunu anlamanız o kadar da mümkün olmaz. E, bugünkü videomu e, buradan çekiyorum. Burasını da görün diye ama e, asıl amacı şu. E, bizimle irtibata geçen e, Yakup Bey, İstanbul'dan Yakup Bey bir müşterimiz. Çok güzel sorular sormuş. Bu soruların da size faydalı olabileceğini e, düşünerek e, bunları da cevaplamak istiyorum. Diyor ki e, YouTube'da videolarınızı seyrettim. Aslında yeşil pasaport sahibiyiz fakat alternatif bir yatırım arayışı içindeyiz. En sevdiğim müşteri.
Ee, onun için de e, özel bir video çekip e, bu videoyla e, cevap vermek istiyorum. En sevdiğim müşteri tipi çünkü e, doğrusu bu. E, sadece bir oturum izni için e, bu kadar para verip e, gelmenin ben çok mantıklı bir şey olduğuna inanmıyorum. Önemli olan e, yatırım yapmak, para kazanmak, e, yatırım yaptığın ülkede belki başka şeyler görmek, belki başka yatırımlar yapmak, kocaman bir kapı açmak. Benim amacım, yani bu doğru olduğunu düşündüğüm şekil bu. En sevdiğim müşteri. Niye? Çünkü oturum izni odaklı değil ve e, para kazandırıcı, gelir e, gelir yaratıcı, e, yatırım yatırım anlamında e, yaklaşan insanlar genelde mantıklı e, karar vermek zorundalar ve bu mantıklı kararlarda hem daha çabuk, hem e, daha hızlı, hem de daha gelir getirici, getirici e, işlerle e, sonuçlanıyor. E, biz e, hiç kimseye e, bir tane ev almalarını zaten önermiyoruz. iki yüz elli bin euroluk bir evin kira getirisi sekiz yüz ile bin iki yüz euro arasındadır. bin iki yüzü de çok çok iyi olduğu zaman e, evi alabilirsiniz. üç tane seksenlik ev alırsanız bu bin iki yüzden başlar. bin iki yüz bin dört yüze kadar gider. E, bu yeşil pasaportlar, yeşil, yeşil pasaport sahibi insanların e, vize alma e, gereksinimi yok ama bu e, bir şekilde e, kötüye kullanıldı e, gibi düşünüyorum ve şu anda e, o yeşil pasaportlarla alakalı olarak ileride ne olur, nasıl olur, Avrupa topluluğu bu yeşil e, pasaport olayını yeniden e, gözden geçirme ve e, yeniden regüle etme e, ile ilgili e, bir şeyler yapar mı bilmiyorum. E, hiç kimseye tek ev alın, e, oturum izni alın demiyoruz. Küçük ev almanın avantajlarıyla alakalı başka bir videom var. E, linkte, e, aşağıdaki linklere e, yorumlara koyacağım. Onu da seyretmenizi tavsiye ederim. E, şimdi Yakup Bey ne demiş? <clears throat> Yeşil pasaport sahibiyiz fakat alternatif bir yatırım aracı e, arayışı içindeyiz. E, yeşil pasaportlar son dönemde e, yeşil e, pasaportla gelen insanlar çok fazla arttı. Bu buradaki durumu söyleyeyim, buranın gözüyle söyleyeyim, Avrupa'nın gözüyle söyleyeyim. E, bu, bu burada biraz dikkat çekmeye başladı ve bu konuyla alakalı bir regülasyona gidilebilir diye e, düşünüyorum. Şimdi diyor ki ilk başta kira getirisi olabilecek küçük bir mülk aldıktan sonra beklediğimiz gibi olursa iki yüz elli bin euroya kadar çıkabiliriz. E, mantıklı deneme, e, birin, birinci ev alınır, sonuç geldiği zaman ondan sonra devam edilir. Ee, daha çok küçük ve çabuk kiraya verilebilir evlerin mantıklı olduğunu düşünüyoruz. Doğru. Küçük evler orantılı olarak daha fazla kira alıyor. Küçük ve daha fazla ev almak çok çok daha avantajlı. Çünkü çıkışı da hazırlamış oluyoruz. Yani paramız var, mülk alalım. Kolay şeyler bunlar. Yani al ekmek ver para. Paran varsa çok kolay satın alırsın. Ama Gerektiği durumda, e, herhangi bir e, kötü şey olması durumunda sizin e, buradaki mülklere bağladığınız e, paraya ihtiyacınız ol-, olduğunda, makroekonomik bir şey olduğunda, fırtına çıktığında e, bu evlerden e, hızlı bir şekilde para kaybetmeden e, çıkış yapmak lazım. Bu da çok önemli bir nokta. Bunu asla unutmayın. Yani e, Yunanistan'da yatırım yapmak isteyen insanların e, dikkat etmesi gereken e, bana göre iki tane çok önemli şey var. Birincisi, alacakları mülklerle kim ilgilenecek? E, burada on-, onlar, e, yurt dışındayken, Türkiye'deyken veya başka bir ülkedeyken kim ilgilenecek? E, ikincisi de satmak istediğim zaman para kaybetmeden kolay ve hızlı çıkabilir miyim? Doğru yer Atina mı? E, Atina mı Selanik mi videom var. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Seyredersiniz. Sonuçlar bunu gösteriyor. Atina, bütün, bütün para Atina'da dönüyor. Bütün e, devlet kuruluşları, büyük şirketlerin e, merkezleri, e, üniversiteler, e, her şey burada. Dolayısıyla burası daha ticari. Bu konuda hiçbir e, şüphe yok. Oturum izni e, almak e, amacınız olmasın. E, yatırım yapmak, e, para kazanmak. E, bütün bunlar e, olursa e, iş hem daha zevkli, hem e, daha gelir e, kazandırıcı, e, hem de e, sonuca daha hızlı gidebiliyoruz. Neden öyle diyorum? Çünkü e, bu artık bir e, mantık işi oluyor. E, nerede oturacağınızın e, hesabı değil. E, nerede daha rahat hissedebileceğinizin hesabı değil. E, burada e, rakamlar ortada, rakamlar konuşuyor. Diyoruz ki seksen bin euroluk ev dört yüz elli euro kira getiriyor. üç tane aldığın zaman bin beş yüz, bin beş yüze yakın bir kira alıyorsun. Vergilerle alakalı videom var. Onu da aşağıya bırakacağım. Vergiler, vergileri, kira vergilerini düşündüğünüz zaman on buçuk net, on buçuk kira alacağınızı düşünmenizi istiyorum. Bunun yarısı, ya yarım kirası emlak vergisine gider. Bir kirası da emlak gelir vergisine gider. Ee, Yunanistan'da e, kira vergileri skalalı. Sıfırdan on iki bin euroya kadar yüzde on beş, on iki bin eurodan otuz beş bin euroya kadar yüzde otuz beş, otuz beş euroda, otuz beş bin eurodan fazlası da yüzde kırk beş olarak vergilendiriliyor. Burada vergiden kaçınma anlamında şöyle bir durum var. Karı koca aldığı zaman, kanun sadece karı kocaya bunu, buna, buna izin veriyor. Karı koca aldığı zaman yüz yirmi beş yüz yirmi beş mülk aldığı zaman e, sadece karı koca yapabilir bunu. İki kardeş yapamaz. E, veya baba oğul, baba kız e, yapamaz. E, sadece karı koca olur. E, dolayısıyla eğer kira geliri on iki bin eurodan fazlaysa e, otuz beş, e, yüzde otuz beşlik bareme girmemek için e, kadın e, ve koca ayrı vergi beyannamesi vererek e, yine, yine yüzde on ikilik e, baremin içinde kalıyor e, ki e, bana göre e, bu da önemli.
Videomuzu burada sonlandırıyorum. Ee, sorularınızı yazın. Ee, olabildiğince hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışıyorum. Ee, bu son dönem çok fazla bir e, trafik var, çok fazla bir yoğunluk var. E, hiçbir zaman bu kadar fazla olmamıştı. E, piyasa burada hareketli. E, oturum izniyle alakalı e, zorluklar e, açısından e, bakanlıkların e, oturum izni vermesiyle alakalı hiçbir sıkıntısı yok. Sadece işlemin ilk başındaki vergi e, numarası alma konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Onu da önceden e, randevular alarak e, halletmeye çalışıyoruz. E, videomuz bu kadar. E, seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yakup Bey, çok teşekkür ederim. E, telefonda e, arayacağım sizi. Ancak e, önceden e, sizin için e, böyle bir video çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.